Biz bize yeteriz yardım kampanyasına başlayabiliriz. Allah'ım sen bana İBAN gücü nasip eyle. Allah'ım sen beni utandırma. Yani utanacak bir iş yapıyoruz ama olsun, sen beni utandırma Allah'ım. Hadi bismillah. Alo, İBAN yardım hattı, nasıl yardımcı olabilirsiniz beyefendi? Hayır, ben size değil, siz bana yardımcı olacaksınız. Ben sizi aradım çünkü. Ev ev bütün ülkeyi arıyoruz efendim. Devlet olarak siz halkımızdan yardım talep ediyoruz. Hangi konuda mı? Sana zahmet sırtımı çiğneyip omzumu ovalayabilir misin diyecektim. La yulaf beyinli, geçen gün Cumhurbaşkanımız canlı yayında ulusa yaslandı ya. E pardon, ulusa seslendi ya. İBAN numarası verdi, izlemedim yoksa. Hayır, ne münasebet canım, dolandırıcı falan değilim. Reisin emriyle arıyorum ben sizi. O zaman kesin dolandırıcı mıyım? Zındık bile yok mu bize? Ney? Zırrık mı? La oğlum seni bulacağım bak. Sen bittin oğlum. Kendi ellerinle Silivri rezervasyonumu yaptın oğlum. Seni pis gezici Soros'un çocuğu, İngiliz uşağı, vatan haini terörist seni pis. Dolandırıcı diyor, şuna bak ya. Vallahi çok ağrıma gitti ya. Direkt hırsız dese neyse. Bizde dolandırma falan yok oğlum. Biz direkt soyuyoruz. Bizde eveleme geveleme yok. Direkt bam bam bam. Alo İBAN, nasıl yardımcı olabilirsiniz? Evet, reisin emriyle arıyorum amca. AK Partilisin ama verecek hiç paran yok. Şimdi anlarız amcacığım, sen hiç merak etme. Ben bir hesaplarına bakayım. Vay sahtekar vay. Burada elli bin T L gözüküyor. O senin kefen paran mı? Nasıl bir kefen yaptırmayı düşünüyorsun la sen? on x large mı? elli bin T L'lik kefen mi olur oğlum? Amca bak, ben tehdit etmeyi sevmem ama şu anda kayıtlara bakıyorum. Senin evin üçüncü katı kaçak gözüküyor. Yani biz zamanında sana göz yummuşuz ama bir yere kadar değil mi? Tekrardan göz yummamızı istiyorsan şu anda bağış yapman gerekiyor bize. Valla onu bunu bilmem amca. Ya elli bin T L ateşlersin bize ya da senin üçüncü katı tıraşlamak zorunda kalırız. Bağış yapmak istiyorsun. Ha? Ha şöyle akıllı ol, adam ol, yola gel. Alo İBAN yardım hattı, nasıl yardımcı olabilirsiniz beyefendi? Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın açtığı hesaplara mı yardım ettiniz? Neden? Bize niye yardım etmiyorsunuz oğlum? Bize güvenmiyor musunuz yoksa? Niye la? Ne yamuğumuzu gördünüz bugüne kadar? Gören de reisle Bilal arasında geçen o sıfırlama tapesinin gerçek olduğunu zanneder. Zaten gerçek mi? Reza Zarrab'a verilen rüşvetler ve önüne yatanlar da gerçek. E ne olmuş gerçekse oğlum? Gerçekse gerçek. Biz bir defa çalışıyoruz oğlum. Yol yapıyoruz, köprü yapıyoruz, tünel yapıyoruz. Millete kolonya maske dağıtıyoruz biz. Ne? Size kolonyayla maske gelmedi mi? Evet doğru. Biz onu sadece kendi seçmenlerimize dağıtıyoruz.